Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar God of War serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve neden bir haftadır video gelmiyor onu söyleyeyim. Hatta bugün tam bir hafta olacak. Hatta şu şekilde tarihi söyleyeyim. on üç Ağustos Salı saat on iki otuz altı öğlen arkadaşlar. Öğlen on iki buçukta çekiyorum. Akşam yediye yetiştireceğim. Dur. Aynen, bu düşmüştü önümüze, patlamıştı. Tam demek ki yeni mekanik.
Whoa, what was that?
Ben de bilmiyorum. Atreus senle birlikte görüyorum gördüğün gibi. Demek ki şu yukarıdan bir yerden bir şeyler düşürecek olabiliriz. Ya da şunu falan mı fırlatacağız, ne olacak? Oynamayı da unuttum arkadaşlar.
That looks like a root of the Yggdrasil tree.
Evet, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Gerçi evet diyorum da. Kırılan kristalleri almak, fırlatmak için L iki, tamam. He, o zaman şöyle şuradan alacağım.
Is that its sap?
Şuraya fırlatacağım.
Crystallized sap.
Aynen, tamam, anladım.
There's power inside.
Mekaniği anladım.
Incredible!
Alalım elimize. Elimizde patlamaz herhalde. Ha. Buradan oraya fırlatsam oluyor mu? Neyse, çok da değişik şeyler denememek lazım.
I can't believe we fought a dragon. I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing. Do you think this is their home?
Evet, biraz zor bir fight'tı.
Did they move in after the giants left?
Zaten fight bitmedi. Fight'ı kazanan olmadı da
Or are they why the giants?
Boy, the Ebrostin here.
fight bitti. Fight bitmedi değil, bitti.
No more questions.
Şimdilik.
Breathe.
Her neyse arkadaşlar, dur daha fazla uzatmadan bir sus Atreus da ben söyleyeyim, bir konuşayım ya.
I see.
Neden video çekemiyordum bir haftadır? Tatildeydim arkadaşlar, şehir dışına çıkmıştım. O yüzden patla. Bunu alabiliyor mu? Alabiliyor mu? Bir attığımı bir kere patlamamışsa alabiliyorum. Güzel. Gidelim bakalım da bir elimizdekinden mi geliyor bu ses? Özlemişim oynamayı. Aha. Allah. Fight dönecek. Fight dönecek.
Do you hear that? Sounds like someone's screaming.
Evet. Evet, duyuyorum. Var ya, biri öldü ha. Gel, neredesin? Buradasın. Vallahi özlemişim arkadaşlar şu oyunu oynamayı. Ne oluyor lan? Allah Allah. Dur bakayım. Neyse. Ekrana bir şey geldi de. Allah. Ne oluyor lan? Oy ejderha.
Wait, boy!
Ya
It's Sindri.
tamam, Sindri ise Sindri.
Can you carry something that big?
If we can catch it off balance.
I can distract him.
Yapma ya.
What are you doing?
Harbiden geri zekalı mısın? Atreus sen salak mısın?
We have to help him.
Break right. Find an angle. Wait for my mark.
Thank you.
Aldı adamı, al alamadı. Vallahi giriyoruz fight'a.
Hey, Alfie! Over here!
Yapma be.
You okay?
Peşinden mi gideceğim? Peşinden gitmeyeceğim. O zaman bu taraftan. Ne oluyor? Burada can mı vardı? Yeşil bir şey gördüm. Yok. Bas şu tarafa. Bas şu tarafa. Üstüne falan mı atlayacağım? Ne yapacağım? Anlamadım ki. Aynen üstüne atladık vallahi. Öf. Buraya da atlamazsın be. Oy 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 oy. Ne oluyor lan? Haydi bakalım. Oo. Oy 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 oy. İçine girdik oy. E şu an ben hiçbir şey yapmıyorum bu arana kadar. Hep sinematikte. Tamam şimdi. Ağır saldırı, ağır saldırı. Çok iyi. Ağır saldırı, ağır saldırı. Yalnız öldü mü? Ne oldu? Bir şey olacak. Yok ölmedi tabii daha. Gidin. Siz gidin. Siz gidin. Beni yalnız bırakın. Gidin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kaç. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Anlamadım. Bizi çekiyor nefesine. Şun, şunlar ne? Bunlardan alabiliyor mu? Alabiliyorum. Oo tamam. Bunlar iyi hasar veriyor. Tamam. Al. Bunu al. Çözdüm. Ya alamadım mı onu? Ya koş. Beni yakalayamasın. Şunlardan alıp fırlatayım. Anca böyle biter. Ben ne yapıyorum Atreus? Tamam, çok iyi. Yalnız bana da fena hasar vermiyor değil. Vallahi konuşamadım. Unutmuşum konuşmayı, yalan yok. Aa, düştü. Ne oldu lan? Nasıl düştün? Canı fullesem mi? Fullledim hadi. E bu buna işe yaramaz. Bayılmışken dur dur dur. Ver şu kristalden. İçine falan mı at atacağım? Ne yapacağım? Ne oluyor? Suratına mı? Anlamadım ki vallahi şu an ne yapacağımı. Buraya mı? Yok. Aa kalkıyor vallahi kalkıyor.
Güzel. Tamam, az çok çözdüm. Vallahi az çok çözdüm, tamam. Tamam tamam, şimdi bunlardan depola şöyle yerlere. Pençelerine hasar ver ha. Şuradan şuradan. Aa, buradan hasar veremedim. Vallahi buradan hasar veremiyorum. Yok, ona vuramıyorum. Ee, şuradan pençeye vuracağız. Ver pençeye hasar. Elektriğini aktive ediyorum da kalktı, uyandı adam, uyandı. Allah be. Kaç. Uy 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 uy, ne yapıyorsun lan? Hadi. Oy oy oy, elimde patladı be. Ne oluyor, beni içine çekiyor. Ha. E elektrik. Ha, pençelerine, pençelerine. Oy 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 oy. Bu kötü oldu. E bu şekil pençelere hasar vereceğim. Ne yapıyorsun be? Kratos, sence bu bunu yer mi? Elektriklenmesi için pençelerine ha? Ha şöyle şöyle, tamam, çözdüm bu işi. Ne oluyor? Tamam. Haydi elektriklen, haydi. Yapma. Tamam. Uy, fena elektriklendi. Şöyle kaçıyorum. Fena elektriklendirdim, tamam. Haydi bakalım şimdi. Aç ağzını. Aynen. Hadi. Şöyle kaç. Vallahi ben biraz kötü fightladım bununla ya. Daha erken bitebilirdi bence bu. Aynen şu şekil. Bu tarafta yok muymuş? Yokmuş. Şuraya geri koş. O da patladı. Güzel. Güzel güzel. Hadi düşecek. Düştü vallahi düştü. Şundan bir tane ver. Şöyle yere koy. Tamam mı? Bunlardan yere koyacağım. Bir tane can bas. Şimdi pençelerine bas. Aha, diğer taraftan pençeresi, pençesine. Konuşamıyorum. E, iki taraftan da yetişemiyorum. Ne olacak?
Uyanmasını kendim bekleyeceğim herhalde. Aa, burada da var. Pençe mi? Boynuz lan. Yok vallahi hasar veremiyorum. Kötü yerde uyan uyudu. O zaman şunlardan al. Aynen uyansın. İyi patlattık, iyi patlattık. Haydi bakalım. İyi, bayağı can da düşürüyoruz. E buradayken vurursam işlemiyor tabii. Şunu denesem. Yok, bu da. Aa, hasar veriyor buradan. Tamam. He, yaralı yerinden hasar vereceğiz demek ki. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ee, ne oldu? Şöyle kaç kaç Kratos kaç. Ne oluyor ha? İçine çekiyor. O kadar da güçlü değilmiş bu arada diyecektim. Fena koydu lan. Çüş. Elektrikleneceksin mi? Elimde patladı lan. Oğlum şu kalkan nasıl beni bunun ısırmasından koruyor anlamıyorum vallahi bak. E, haydi bakalım. Haydi bakayım. Elektriklenmesini sağlayacağım. Güzelce. Allah! Koş koş Kratos, koşamadın. Hala damage yiyorsun. Kratos koş. Elektriklendirdik. Vallahi elektriklendirdik. Şöyle fırlatırsam patlarsın. Patlamaz. Kötü oldu. Hadi elektriklen bir daha. Bir daha. Kaç. Bir daha patlattık. Bir tane daha. Bir daha al. Kaç. Koş. Kaçla koş arası bir şey söyledim. Buradan bir daha koy. Damage yiyor buradan. Tamam ya, ölür bu, ölür. Az kaldı az. Allah. Uyandı. Hızlı uyandı, birden kalktı. Ne olacak? Kaçıyor mu? Sinematik girdi şu an. Aa. Yapmayın oğlum, siz niye geldiniz?
Are you okay?
Yeah!
I have a plan. Be ready to lower the crane on my mark.
Neymiş planı?
I don't know how this thing works.
I do not care. Be ready.
<laughs> Umurumuzda değil. Lan oğlum nasıl? Lan. Lan lan. Tamam, bu şekilde elimdeki patlıyor. Ama oradan benim can almam lazım. Patlat patlat. Bir daha fırladım canı. Tamam. Uy, ısırıyordu ha. Tamam, haydi haydi. Az kaldı az. Oy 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 oy. Tamam tamam. Patlamadı. Tamam. Ne oldu? Bir şey oldu. Ee, bir daha dodge. Şuraya dodge'la diyorum. Ay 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 ay, fena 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 çakıyor elektriği. Fena çakıyor. Fena çaktı elektriği. Fena. Kaç. Ulan şu an ne yaptığımı bilmiyorum, biliyor musunuz? Videoda falan olduğumu unuttum ya. Allah düştü, fena düştü hem de. Oy yoruldum ha. Ulan tek boss'la. Hadi. Şimdi indirin. Vinci. Atreus. Oy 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 oy. Çok iyi plandı. Bak benim de aklıma bu gelmişti. Büyük kristali alacak diye düşünmüştüm. Şimdi elektriklenirse fena patlar, hem de içinde patlar. Oy, içine soktukça soktu. Fena patlayacak. Oy. Oy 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 oy. Gerçekten çok iyi sahne be. E zaten önüne direkt düşmesek olmazdı. Klasik bu. Ama var ya, çok fena sahneydi. Şu etrafına bak.
Wow, we actually did it.
Evet, şu külleri serpsek de
And you!
Ah!
bitirsek artık şu yolculuğu.
But, but, but nobody's killed a dragon for hundreds of years. Not since the grand culling of the worms. And unless I'm mistaken, you did all that for me.
You are mistaken.
Evet.
The dragon was simply in our path, nothing more.
<laughs> Aslında bir yandan onun için yapmıştık.
You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation.
Evet. Ne olacak o? O ne lan?
What are these?
Braided mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted.
Um, thanks?
Oh, okay. Hold on. Uh, oh, not that. Um, have you seen my brother again?
Yalnız o küçücük çantadan onlar nasıl çıkıyor?
Yeah, he said you lost your talent.
Hmm.
Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Ah!
Ne yapıyorsun oğlum sen, deli misin?
Burn that.
I do not have time for this.
No, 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 no. Wait, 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 wait. I have a better idea.
Evet.
What?
Neymiş?
I just need a tooth from that dragon.
Sökelim. İndiririz ejderhadan bir diş. Sıkıntı yok. Gidelim bakalım. Ne oldu? Ejderha katili. Oğlum tekte almamız lazımdı ya.
Watch where you grab that. Oh, ah, never mind. Oh, so unclean. Oh, so, so unclean.
Sen de ama biraz fazla titizsin be.
Oh, oh, the smell. Perfect. That should do. Oh.
E, koyduk bakalım. Koyalım.
Yeah, I am not touching that. Just hold it out. Mm-hmm.
Ne yapıyorsun sen, bir türlü anlamadım. Büyü mü yapacak?
Now, run that along the string of your son's bow. Just humor me.
Gezdirelim. E haydi o zaman.
Atreus, your bow.
Ne işe yarayacak çok merak ediyorum.
Two passes should do it. Ah, gently, now.
Kol fena titriyor şu an. Gamepad. Oo, şok okları elde etmişim. Yakındaki dünya ağacı öz suyu engellerini yok etmek için bu okları kırılan kristallere fırlat. Tamam. Deneyelim bakalım.
Whoa.
Oh, sure. Now you're impressed. Um, glance.
Sık bakayım Atreus.
Oh, oh, see, you figured it out on your own then.
Aynen.
Just, never mind. I wasn't just explaining the beautiful and complex artistry of my craft or anything.
Tamam.
No, just anything to help you. Yep. Ready and ready.
Bakalım bir. Daha fazla bir şey yapabiliyor muyuz? Göğüs zırhı falan filan. Bakayım. Kertik gümüş. Gereken kaynak kertik gümüş. Eksi on veriyor. Artı on veriyor. Eksi sekiz. Metal kaplama aslında iyi gibi ya. Savunma ve kuvvet veriyor. Vallahi imal edelim hadi.
on iki bin sekiz yüz gitti ama tamam. Ya ben biraz Atreus'a bir şey yaptırmak istiyorum ya. Bel zırhı, hep eşyalar, imalat. Atreus için ben bir şey yapamıyor muydum? Yapıyordum diye hatırlıyorum. Bu oyunun ben bu envanter sistemini çözemedim de. Satabileceğim göğüs zırhı falan var. Ya bunu sat gitsin üç bin iki yüze gönder.
Where were you even carrying?
Şunu da mesela sat gitsin.
Good.
Aa ben sattıkça benden gidiyor onlar.
For the ring.
Yok lan satma. Yok tamam, göğüs zırhı. Lan sattıklarımı geri mi alacağım şimdi? Yok almayacağım. Efsunlara bakalım. Tamam ver. bin taneymiş. Gerek yok. Yani gerek yok dediğim önemli bir şey değil anlamında. beş bin. Bu da pahalı değil pek. Tamam bakalım. Geliştir. Pençe yay. Baltayı geliştirebilsem. Leviyat balta. Geliştir lan. Ver bakalım.
Can I just say,
Tamam. İyi. Balta geliştirmesi iyi oldu. Pençe yayı geliştir.
how about you?
Tamam. Bir daha geliştirebiliyor muyum? Geliştiremiyorum. yedi tane lazım. Ha yok. Kertik gümüşüm yokmuş. yirmi iki bin beş yüz kertik gümüş istiyor.
Something else?
Bunu geliştir, artı on iki verecek.
Uh, I don't suppose you can try.
Güzel. Bayağı iyi oldu şu an. Bunu da geliştirebilsem. Eksi on iki savunma. Yok. Aa bak bu da iyiymiş de. Eksi sekiz fazla. Eksi... Aa, bu da fena değil ama işte onda da geliştiremiyorum. Oo, artı on dokuz savunma. Artı on dört dolum süresi. Kuvvetten gidecek. altmış dokuza düşecek. Bassam mı? Basayım hadi, bunu da geliştirelim. Bel zırhına bir şey kalmadı. Bel zırhında aslında bunu geliştirebilirmişim. Ama buna da artık malzememiz kalmadı. Aegir'in altını falan filan lazım. Geç.
Was there more to discuss?
Tamam, yolumuza devam. Yola devam Atreus.
Feels like it wasn't that long ago we were hunting deer.
Gidelim.
Now we fought dark elves, trolls, and ogres, and a dragon.
Evet.
I feel like we could be anything now.
We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior.
Aa dur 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 dur. Evet, disiplin çok önemli.
Sure, I know. It's just, it feels good to be strong, you know?
Yes, I know.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar emin değilim, söz vermeyeyim ama belki bir sonraki bölüme kamera olabilir. Geliştirebiliyor mu? Ne bu? Runik saldırıyı geliştir. Sersemletme. Oy oy oy, bu fenaymış abi. Lan, lan, lan ne oldu? Yapma be. Bence siyah olsun. Siyah iyidir. Şu an iyiyiz ya. Aslında baktığın zaman metal kaplamalı varmış. Gerçi bunu giy. Güzel. seksen dokuz. Efsun ekleyebiliyor mu buna? Ekleyemiyorum. Tamam, göğüs zırhını geç. Bilek zırhı. Tamam, yeni yeni çözmeye başladım. Bir şey diyeyim mi? Artı on üç, artı on üç, eksi sekiz. Bunu bas. Bunu kullan. Evet. Ee, bel zırhına bakalım. Yok ya. Çok da bir şey yok biliyor musunuz? Artı iki, artı on üç dolum süresi de. Vallahi artacakmış. Hadi bastım. Neyse hadi bu yeter bu kadar ya. Dur bakalım. Yetenek. Gerçi yeteneklerim açılmış. Bir dakika. Bu ne? Hortum sürüşü. Süpürüşü pardon. Bu da iyiymiş. Buna basabilirim. Var ya bir şey diyeyim mi? Ben bunu beğendim. Ver satın al. Bu güzelmiş. Bu ne? Geri dönen hortum. Bakalım. Güzel. Bu da fena değil. Gerçi bir dakika. Avcı katil. Ne la bu? He.
Anladım da bu daha iyi ya. Bak bu daha iyi. Geri dönen hortum daha iyi. Tamam, buradan bir şey daha basabiliyorum. Çifte hortum basabiliyorum. Hortum fırlatışı basabiliyorum. Bu açılmadı. Bunu da bas. Belki açılır. Aa dur bir dakika. Lan gitti, neyse gitti ya. Dur dur hadi devam. Atreus'un da o şeyleri vardı da. Gücü mü denir artık? Özel yeteneği mi denir öyle bir şeyi? Ama ben bunları alsam da kullanmıyorum ki. Onu fark ettim. İki tane slot var ya, hani iki tane kullanabildiğim için kullanamıyorum daha fazlasını ama bu ne? Kurtaracağız mı bunu? Yok, oy. Gel lan gel. Aa, elektrik yemiyor buna. Tamam. Aa, direkt canı doluyor lan. Buna hızlı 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 hızlı. Tamam, öldü. İyi indirdik ha. İyi iyi tamam. Atreus şuna sık bakayım bir. Atreus buraya gelsene bir. Nereye? Şuraya sıkacaksın. Ha, oradan mı sıkılacak? Tamam. Gel. Lan dur. Patlat. Güzel.
Oh, I'm gonna like this. Strange though, that one didn't completely blow up.
O da patlayınca ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
That crystal, I shot it once, but it's glowing again.
Evet. Neden öyle bilmiyorum. Loot'u aldım. Fondip. Bir daha vursan. Yok. O patlamıyor. Biraz güçlü. E ne olacak? Yine mi bulmaca var? Yeter ya. Sıkıldık bulmacalardan ha. Kaldır bakalım yukarı.
Wonder if there's another crystal around we could use on those roots.
Heh, şimdi belki olur. Atreus sık bakayım. Şimdi patlayacak gibi aynen. Tamam, diğeri nerede? E oğlum bunlar ölmüyor mu la? Ne oluyor? Titriyor, bir değişik titriyor ama. E patladı. Yeniden mi doğuyorlar? Yok, tamam. Evet, şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Belli ki. Buradan buraya değil, şuraya. Çık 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 çık. Biraz yavaş çıkıyorsun Kratos. Kendini biraz geliştirmen lazım bu konuda. Çok hantalsın. Şuradan... Lan ne oldu?
Ya bak. Geldi iki gözümün çiçeği. Ne oluyor? Ha, buna işlemiyor. Ne oluyor lan? Fena do Fena şey yedim ha, damage yedim. Gel seni bir beynini dağıtayım senin bir. Aynen. Bas. Çok güzel dağıttım. Atreus şuna da. Atreus şuna işliyor mu? Yok. Ha tamam, öldü. Güzel. Bunlar nereden çıktıysa bir anda var ya, öf. Rage'e gerek yok, can arttır. Bekle değişsin. Aa bu ne? Bir şey diyeyim mi? Fena para veriyor olabilir ha. Ya tecrübe miydi sadece gerçekten? Canım yoktu ya. Öf. Tamam neyse. Atreus şimdi şuna sık bakalım. Geri oku değiştirelim. Evet. Burada nereye sıkacak? Dönen parıldayan bir şey yok. Ya yine mi bunlardan var ya? Allah Allah ya. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Bunları da bitireyim gel. Gelin lan gelin. Bir can doldurma. Oy oy oy, öldün mü? Çok iyi, tamam, Atreus kurtardı bizi. Vallahi var ya, siz siz öldünüz lan. Siz öldünüz oğlum. Siz öldünüz. Gel lan gel. Gel. Rage'i atmayacaktım da. Rage için kaşındın sen resmen. Gel. Gel gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Gel. Uy fena güzel güçmüş ha. Hadi bakalım, indirdik. Çok güzel indirdim. Can ver. Neredesin sen? Gel. Gel. Bir sen eksiktin, gel.
There's a bridge over there. But how do we get to it?
Yeter be. Evet köprü var Atreus ama önemli olan köprü değil şu an. Bir dakika. Kesin bunlardan fırlatacağım da. Dur bakalım şimdi şuradan şu gümüşleri ver. Etrafa bakınıyorum ama bunu açacak bir şey göremiyorum şu an. Yok, gerçekten yok. Zaten arkadaşlar ben bu köprüden de geçmeyeceğim şu an. Bir deneyeyim ama. Parlayan dönen bir yer var mı göremiyorum. Aa yapıştı. Fırlatsak. Gerçekten de çözüm buymuş.
Guess not. Now it's stuck on the other side.
Şimdi de oraya atacağım büyük ihtimalle ama bunun devamını şu anda yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ben videonun burada sonuna geleceğim. yüz yirmi yedi abonede kaldım. Lan dur. Koyunca otomatik kendi şey yaptı, kolu koydum da. Arkadaşlar dediğim gibi yüz yirmi yedi abonede kaldım. Artık artmak istiyorum. Bir yüz otuz olmak istiyorum öncelikle. üç kişi daha abone olursa sevinirim. En sonki geçen hafta attığım son videom on beşinci Bölüm bayağı iyi izlendi. üç yüz elliye yakın izlendi. Bayağı sevindim. dokuz like da aldı. Lütfen beni böyle mutlu etmeyi eksik etmeyin. Ne dedim lan ben? Her neyse, hep dediğim gibi <laughs> takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.